Usta kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne var abi?
Neyi var? Yine her zamanki gibi boşluk korumayla gelmiş bir araç. Şimdi arızasını beraber videoda görelim. Getir beraber kaçağını beraber görelim. Bakalım nereden kaçırıyor. Basınç yükselsin biraz. Yükselsin, yükselsin. Evet, buradan bak. İşte her zamanki olduğu gibi plate'imiz patlak durumda. Basıncın düşüşüne bak. Gel buraya göster basıncın düşüşünü. Gel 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 gel. Bak basınç düşüyor şu anda. Düşüyor. Şimdi bunu yapacağız. Onaracağız. Bir daha yerine takacağız veya videomuzu çekeriz.